Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün otuz bir Aralık ve bugün yapı fiziği sınavımız var. Yeni kalktılar. İnşallah zamanlamayı denk getiririz.
İyi betonu.
Hoş geldin Gökçem.
Sonrasında
Gökçem hasta. Çaylarımızı içiyoruz.
su yalıtımı, su yalıtımı.
Tamam, tek ben. Bakalım.
Günaydın. Çok stresliyim. İş almam lazım.
Stres yok.
Hemen Umar Ata hocamızın gruba ne yazdığını okuyoruz.
Evet, okudum ya. Sövdüm geçtim sonra.
Arkadaşlar, derslerinizi stressiz, stres yapmayın derim.
Bak bunun sıralaması, bunun sıralaması.
Ama stressiz de olmaz.
Klasik var. Klasikte
Kendinize güvenin.
sonra iki kat su yalıtımı, tamam mı?
Sınavda başarılar.
İki kat unutma.
Ve birileri gitmiş şey koymuş.
Su yalıtımı yazacaksın.
Mimarlık şeyi. Çok kötü ya.
Bak ilk betonarme döşeme, sonra eğik betonu.
Tapınak emojisi.
Sonra astar geliyor. Burada önemli olan boğar
<laughs> Evet, burada böyle şeyler var. Burada insanlar sınav çıkışı bekliyor. Burada da böyle sanat eserleri var. Wow. Burada böyle çirkin kartonlar.
Oha! Nüfusumuz beş bin yedi yüz olmuş.
Yuh. Müstakilleri katmadın değil mi?
Yanlış mı saydım? Altı kat dedim.
Neyse arkadaşlar, biz şimdi böyle şehircilik yapıyoruz.
beş kat yapalım.
Bakın burası bizim köyümüz.
Tamam, beş kat yaparsan. Tamam, değiştir.
Ama biz gittik buraya güneş tarlası koyduk. O yüzden insanları sığdıramıyoruz. Böyle evlerin içine tepiştiriyoruz onları.
Evler böyle gözüküyor. Çok kötü. Ay, yukarıda teras kat var.
Sıradan bir şehircilik günü. Biz neler yaptık? Projeyi de bitirdik.
Oha, projeyi mi bitirdik?
Hayır. Yani manifest diyelim. <laughs> Bugünün projesini bitirdik.
<laughs> Zeynep'in üç tane üzümü nereye gittiği belli oldu.
Bağlıyor.
Hem de Ice tea'miz de var.
Böyle evimiz var ya.
Hem de yılbaşı süslü.
Anladım. Çok kötü.
Melanie ve Kevin'in.
Maşallah bu geyike. Diyebilir miyiz?
Kamera.
Hmm. <laughs> Arkadaşlar Lidya yorumumu beğendi. Katıldığım, cevapladığım şeyi beğendi. O yüzden çok mutlu oldum. Neyse şimdi anaokulumuza hoş geldiniz. Yani gerçekten kamerayı silelim. Anaokulumuza hoş geldiniz.
Biz zaten mimarlık birinci sınıfı geçtiğimiz için böyle şeylere antrenmanlıydık.
Tam da böyle oturduk.
Takvimimi de çeker misin?
B T S.
Ve bir ekstra. Ee, ve ve kedi kedi kornu çant kedi korn kedi kornu çantamız var içinde.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Aa, içi boş. Aa.
Kapı zamanı, çay zamanı. Ne oluyor ya?
Kayıtta mıyız?
Evet. <laughs>
Nerede kendi entertainment'ımı kuracağım. Ben Tolga olacağım. Ee, şimdi bunun için chat, ben Tolga'dan daha da üstün olacağım.
Tolga mı? Tolga kim? Pozunu ver, az önceki pozu istiyorum.
Oyna.
Oyna. Dı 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 dı. <laughs> Kıyamıyorsun be. Ne yapıyorsun Sıla?
Yeni yıl dileklerimi yazıyorum telefonuma. Ki on iki tane üzüm sayarken hemen bulayım diye. Bir dakikamız var. Çok kritik.
Üzümleri de hazırlamış. Çaba, emek. Wow.
Saçardım.
Burayı da yapmış.
Çok güzel. Gerekiyordu.
Şimdi masanın altına giriyoruz. Ama benim dileklerimi telefonda çekemeyeceğim bu anı.
Nasıl çekemeyeceksin ya?
Ondan Elif çeksene.
Bilgisayardan açarız.
Tamam aç hadi. Çabuk çabuk çabuk.
Dileklerime bakmayın.
Aa!
Elif masanın altına geçecek.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam, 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 zaman var, yetiştirin.
Bu arada masanın altında olup olmamak önemli değilmiş.
Hayır, önemli.
<laughs> Olur.
Gerçekten kesin dursam
<laughs> Sıla en ortasına geç. Hadi. Her şeye inanan Sıla.
Tamam.
Girdik, gireceğiz. Girmek üzereyiz. Girdik.
Ya dur be.
Aa!
Dur be.
Gel Sıla. Gir oraya. Ortaya gir. Ay. Heh, başlamış.
saçma.
Ben masayı sığıyorum boyum kısa olduğu için. Saniye açacağım. Tam elli dokuzda başlayacağız.
Ben üzüm sevmem ki. Benim. Ya saçma ya bu böyle.
Elif gel daha kalk. elli dokuz hemen.
Son otuz saniye
Başlayın. Her bir dilek.
yirmi dokuz, yirmi sekiz.
o zaman. Evet, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz.
Şu anda mı?
İzlemedim ben.
Onlar biraz erken saymaya başladılar. O yüzden ben çok stres oldum.
Olacaktım.
Dileyerek söyleyemedim ki. O kadar panik oldum ki. Okuduğumu bile anlamadım yani. Öyle bir panik ilk hani. Okuduğumu anlasaydım keşke. Şurada iki saniye önce yazdım.
Şimdi annemleri arayabiliriz geri. Her şey annemlerden aradı şu an.
Yok ben özleyeceğim.
Öyle olsun.
İnşallah kabul olur diyelim. Şimdi annemleri geri arayabilirim.
Ben hayatımda on iki tane üzüm yemiş miyimdir acaba? Asla beni kaybetsem de üzülmem asla. Ol kaygılarım, korkma bana.
Halay çekiyoruz. Circle.
Bravo.
Ama binalar... Bu videoyu ne zaman, hangi saatte izlediğinizi bilmiyoruz ama bu videoyu izliyorsanız, buna ihtiyacınız varsa şunu söylemek istiyoruz ki Zeynep söyleyecek.
Oo, ne?
<laughs> Her şey gelip geçici arkadaşlar.
Anınızın kıymetini bilin. Bir daha bu yaşınızda olmayacaksınız. Bir daha bu anı yaşıyor olmayacaksınız.
Şunu unutmayın ki bundan sonraki hayatınızın en genç anını şu an yaşıyorsunuz. Şunu unutmayın ki güneşin doğumsun... <laughs> Çok kötü oldu. Bir saniye, bir saniye.
Bir daha bir daha. Şunu unutmayın ki.
<laughs> Bunu kırpacak mısın? Lütfen kırp.
Böyle sonuna gelelim.
Arkadaşlar, bu söze şu an ihtiyacınız var mı bilmiyorum ama şunu unutmayın ki güneşin en karanlık olduğu zaman doğmasından hemen öncedir. Bye. Hoş geldin iki bin yirmi beş, hoş geldin B T S.